1 Mayıs 2015 Doğa Meclisi 7 2. Akış. Yeri göğü zaman inletti bugün. Ben bugün yaşam dili, aha ben ben olan sayfaya indi. Devler yaşama indi ve o devler bugün diriydi. Bugün masallar anlattı yaşam levhileri ve o masallar bugün diri zamanlara tohum olup indi. Bugün burası Tanrılar eviydi. İştar bugün burada dillendi ve karanlığı açtık. Açılan karanlıkta yaşamın ışığını yaktık. Mağaradan çık dedi Platon ve çıkıyoruz. Öksüz yetim kalmadı kelamda. Ördük, örüldük, gömdük, gömüldük ve bugün bulduk, bulunduk. Açılan kapılardan yaşama dolduk. Şu an bir bütünlükle buluştuk ve o bütünlük ses vermek istiyor. Dinleyelim. Ulu Kur'an sayfalarından yaşama indik ve bu yaşam tahtında ışığın dilince dillendik. Koran toplumlarının ışığıydı yüreğimiz ve o zaman tahtında hak yaşamların görevlisiyiz. Biz bu zamana ışıkla indik ve o zaman tahtında tüm zamanları ışıkla tahditleriz. Ve ben bugün asanın gücüyüm ve ben bugün asada yaşam olup göründüm.
Musa beni bilir ve bende ben olur dillenir ve o ben bütünde hak olduğunda tüm yaşamlar dirilir. Ben bugün denizleri yaşam ışığında dilledim ve Kızıl Deniz'i iki parçaya böldü bedenim, canlar. Tuz ve su bugün ışıkla buluştu ve o ışık her bir yaşamdan ışıkla insan yoğunluğunda olgun zamanları tohumlaya durdu ve konduk bugün kelama. O ışıkta tüm tahditler ışık olup parıldamakta. Karaman olduk onur tahtında ve ongun bir yaşam bugün burada parıldamakta. Onurlu bir çalışmadır bugün burada yapılan ve altın tellerle çevirdik zamanı ve o zaman bugün bu sayfaya ışık olup alındı. Altın galaksi bugün buraya görevlileri indiriyor. Gemi bugün ışık ve o ışık her bir zaman tahtından diriliyor. Burası yoğun bir ışıkla yandı. Bugün devinim artırılıyor ve bugün zaman tahtı ışık olup al yaşamları ışığa kayıtladı. Bugün Merih zaman tahtına alındı. Plüton bugün ışığa alındı.
Gezegensel bir uyanış tohumlanmaktaydı. 19 ışık sayfası burada uyandı. Amon beni tanırdı. Aton yolu açtı. Ve bugün burada kor olan 10 yaşamı tohumlamaktaydı. 10 olgun tohumların ışığıydı. 10 yaşam bir olduğunda olan her bir yaşamda doğan ışık sayfasıydı canlar. Neslini ışığa kayıtlayan, o nesilde ışık olup yaşayan ve o ışıkta kelam olan ki insanı tahtında ışığa yazdıran. Yazılan bugün suya yazıldı. Su bugün yaşama kazındı ve yaşam bugün ışık olduğunda o ışık doğanın uyanışıydı. Bugün insan canlandı, kanlandı, anlandı ve tohumlandı ve o ışık bugün kürler ile yaşama alındı. Bu bilinenlerin bilinmeyenlerin de uyanışıydı ve bugün doğayı sesleştirdi yüreğim ve ben doğanın sesiyim. Uyandır beni, uyandım ve o uyanışı ışıklandırdım. Şimdi can seni dinledi yüreğim ve sende sen olan yaşamda yaşamı dinledim ve gördüm ki ulvi tohumlarda çalışmak istemişsin. Yüreğim hak sayfasıyla ışık olup dirilmek ister yüreğin. Derim ki önde, ende ve her Tende tin olup tinleştiğince, ilmi tahta Kur'an olup dillendiğince ve ence önce her c'de ışık olup dillendiğince, bugün kurnaları ışıklandırdık ve her bir yüreği ışıkla yıkadık. Can seni kokladık, tohumladık ve yüreğini yaşama aldık. Şu an öz geçişler yapılıyor. Duvarları yıktık, yolu açtık, zamanı yıkadık ve zaman tohumlarını kelama aldık. Yaşadık, yaşattık, ışığı ışıkla kayıtladık. Salkım salkım üzüm, her üzüm ki olur gözüm, özüm gözüm sözüm, canlı ve canlı ve canlı ve hep canlı. O can ki bugün burada yaşamdı ve tsunami aşıldı. Oh, işte bu şimdilik. Aha şimdi.